D Y S çalıştırma ve yetki seçimi. Adres çubuğuna D Y S nokta meb nokta gov nokta T R adresini yazınız. MEBBİS kullanıcı adınız ve şifrenizi yazıp giriş butonuna basınız. Açılan pencerede Internet Explorer bir programın çalışması için izin istiyor. Bu program için bir daha sorma onay kutusunu işaretledikten sonra izin ver butonuna basınız. Java başlıyor ibaresi görüntülenecektir. Kullanıcının birden fazla rolü varsa yetki seçim ekranı gelir. Seçilen yetkiye göre o role ait kullanıcı iş listesi ekrana gelir. Kullanıcının tek görevi varsa yetki seçim ekranı yerine iş listesi ekranı karşınıza çıkar.